Tamam abi sakin.
Bir dakika, kaç tane?
Heyecan yapma abi.
dört, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altı çarpı dört.
Kaç çekiyor? Furkan on altı çarpı dört hemen hesapla abi. on altı çarpı dört hesapla hemen.
<laughs> altmış dört tane kardeşim demiş. Eksik al abi.
Kaç eksik? yedi, on dört, on yedi tane. yirmi tane weapon shard lazım beyler. Getiren yüz K'dan alıyoruz.
Al şuradan abi. <laughs> Siktir, al şuradan. Al yirmi tane.
Oğlum iki yüz seksen dokuz K.
Kaç para? Yaz.
Oğlum ikiye paramız var.
Action nota yaz.
yüz, yüz K'yı alırız abi. yüz K'dan weapon shard alırız.
Lazımmış kankam, lazımmış. Pardon, my bad, my bad.
Ne yazdık lan buraya?
Unit yaz. Epic V, Epic W yaz. Tamam. O en pahalıya bak.
Tamam yüz K'dan alırız abi. Pazar yüz K var diyor. Lan yüz otuz K var.
Kanka, al işte ama. Kaç kaldı? yüz doksan tane.
Doğru üçten alacağız.
Buradaymış, git işte orada. Peki.
Beyzanur. Beyzanur lütfen yapma yani, anladın mı? Sen kimsin ya, necisin yani? Bak bakayım ya. Beyza'cığım pazarına geldim de yani çok çırılçıplak bir hatuna benziyorsun. Neyse alalım abi, hadi bakalım. yirmi tane alıyorum sana, güzellik yapıyorum yani ha. Herkes yapmam mı güzelliği, haberin olsun. Beyzanur duydun mu lan beni?
<laughs> Ne yaptın sana? Kaç tane Epic S C doğru mu?
Hmm.
Bak bakayım. bir, dört, altı, sekiz, on. Bir tane var mı?
Ben sayamıyorum oğlum gözünün içi.
on altı. Tamam doğru. E, arkana bak bakayım, mağazaya gelmiş.
Al hep. Üç tane arkaya çek.
Oğlum ben. Hepsi benim oğlum, nasıl şu an?
Tamam evet. Üç tane çek. Yer yok man.
Gel lan. Arkadan hepsi benim lan.
<laughs>
Tamam abi şey yapalım. Fazla reklama gerek var mı sence?
Şu an basma işlemine başlıyoruz abi.
Va üçte basıyoruz beyler. Hayırlı olsun abi. Buraya bir yüzde sekiz veriyorum baba.
Oo.
Neyse. sıfır nokta sıfır sekiz.
Ordinal challenge ne yapıyoruz lan bugün? Buradan, <laughs> buradan da öyle yapıyoruz.
Eyvallah kardeşim. Neyse sıkıntı yok abi.
Yandık abi.
Olur olur, bunlar yakmalık baba.
Biri yok, biri yok.
Oğlum.
Alın kardeşim.
Basıyorum lan, ne karışım.
Sen sağlamsın. Sen sağlam basın zaten.
Ali dayı aç abi. Demigod Ali dayı aç dedi.
Açacağız. Bu şarkıdan sonra Ali Dayı geliyor.
Beyler. İnşallah kanka, inşallah hepsi geçer. Kanka arkanasız artı yediye deneyen bir upgrade'çi görmedim.
Artı sekiz pardon.
Ama artı sekize deneyen bir upgrade'çi görmedim.
Artı sekiz. Batış Challenge. Evet.
Kardeşim batıyoruz.
Zing!
Devam, batmaya devam. Vur sureti içime. Yüzde yükseltelim baba.
Ne diyorsun ya sen?
Zaten bir tane arkana basmış gibi oluyoruz. Hadi geç baba. Yok.
Arkanalı günler başladı. Beyler bu saatten sonra sıkıntılı.
Hadi bakalım. Oğlum niye Epic upgrade çıkmıyor yetiyor mu?
Geliyor. Geliyor mu?
Geldi mi? Ne diyorsun? Tek harekette.
Sakin ol. Sakin misin? Bas.
Anladım. Neyse. Devam abi. Devam, <laughs> devam ediyor muyuz abi?
Dur Ali dayıyı açalım abi.
Ali'yi aç abi. Ali'yi açalım, belki orada geçer.
Lan geliyor mu lan?
Kanka gelecek ya. İhtimal yok. Gelmeme ihtimali yok.
sekiz. Bir sekiz gelse bu çantadan direkt kar.
Direkt ya.
Ali dayı.
Ali dayı, pandayı dayı.
Ah kar.
Kar kar. Sen fazla kafaya takma, kar yani.
Banlasana.
Herschel'ı banlayın abi.
Geldi. Geldi. Apçı
Oo! Herschel. Herschel. Götüne gitsin oğlum. Oh my god tanrım. Oğlum bana item bastırmayın adamı, amına koyayım amına. Oğlum bak. Oğlum tutmayın lan beni. Oğlum dur. Tutma beni sikerim. Herschel. Geliyorum baba. Kanka sekiz yemek kıtladık şu anda ya. Neyse ben as asasımı dizdim abi.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.